Sevgili seyirciler, bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız diye giriş yapsam olmaz herhalde. Kanalımızın klasik girişiyle giriş yapalım ve size güzel bir haber vereyim. G T V'den herkese merhaba. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı az önce açıkladı ve herkese bir gigabayt internetin tanımlanacağını söyledi. Yani tüm operatörler her abonesine kural olmadan, şart olmadan bir gigabayt internet tanımlayacak. Peki bu bedava interneti nasıl alıyoruz? Bir şey yapmamıza gerek var mı? Tüm detayları sizlerle paylaşıyorum. Evet, dediğim gibi az önce Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu bir açıklama yaparak tüm operatörlerin seksen bir milyon aboneye bedava internet tanımlayacağını söyledi arkadaşlar. Çok yeni bir gelişme, hemen sizlerle de paylaşmak istedim. Ben size bir link paylaşacağım arkadaşlar. O linkte e, haberin tüm detayları mevcut ve haber yeni e, olduğu için güncelleniyor sık sık. E, oradan da hani takip edebilirsiniz haberi. Şimdi e, Turkcell, Türk Telekom ve Vodafone aboneleri hiçbir şey e, yapmalarına gerek yok diye ben bu açıklamadan okudum arkadaşlar. Yani tüm e, abonelere bir gigabayt internetin tanımlanacağını söylüyor bakan. Resmi açıklama bu yönde. Ama ben biraz araştırma yaptım arkadaşlar ve kesin olmamakla beraber paylaşacağım bilgiler gerçek gibi görünüyor. Şimdi Turkcell'le başlayalım arkadaşlar. Turkcell abonelerine üç gigabayta kadar internet tanımlayacağı gibi görünüyor. Çünkü elde ettiğim bilgiler o yönde arkadaşlar. Dediğim gibi kesin değil bu bilgiler. Ve Turkcell abonelerine B I P üzerinden bu interneti verecek diye duydum arkadaşlar. Yani B I P üzerinden Turkcell aboneleri bu interneti alacak. Şu an girerseniz bir şey göremezsiniz. Daha e, altyapı çalışmaları devam ediyor. Yani daha bu e, sistemin nasıl işleyeceği ve e, insanlara nasıl bu internetin dağıtılacağı konusunda hala sistem hazır değil diye düşünüyorum. O yüzden e, hemen vermezler. E, şimdi Vodafone ne yapacak? Vodafone e, işte kullanıcılardan herhangi bir e, işte S M S veya bir uygulama üzerinden katılım sağlamasını istemeyecek diye duydum arkadaşlar. Sadece Vodafone abonesi olmanız yeterli olacak. Vodafone otomatik olarak o interneti size tanımlayacak. Vodafone da iki ile üç gigabayt arasında internet size tanımlayacak diye duydum arkadaşlar. Son olarak Türk Telekom ne yapacak diye soracak olursanız eğer, gerçekten onu bulamadım. Hani baktığım kadarıyla pek bilgi de yok ortada. Zaten yani Türk Telekom'un da en az zaten bir gigabayt paylaşacağını biliyoruz. Yani bakanlığın yaptığı açıklamaya göre en az bir gigabayt tanımlayacak. Ama e, operatörler arasındaki rekabetten dolayı e, Türk Telekom da diğer operatörler gibi e, bir gigabaytın üzerinde internet dağıtabilir diye düşünüyorum.
Peki Türk Telekom'un bu interneti nasıl dağıtacağı belli mi? O da belli değil arkadaşlar. Onun için de bekleyeceğiz. Yeni gelişmeler oldukça zaten paylaşıyorum kanalda. Galiba Türk Telekom'da S M S üzerinden katılım e, sağlamanızı isteyebilir. Yani emin değilim. Öyle tahmin ediyorum şu an. Evet arkadaşlar, bu gelişmeyi de sıcağına sıcağına sizlerle paylaşmak istedim. E, operatörler Ramazan boyunca bir gigabayt internet tanımlayacak. Bakanlık ve operatörler arasında yapılan çalışma bu, bu yönde arkadaşlar, ama dediğim gibi biraz fazla tanımlayacağını düşünüyorum operatörlerin ve herkese tanımlayacaklar arkadaşlar. Faturalı, faturasız, bilmem şu bu falan değil, yani herkese tanı, e, tanımlayacak bu internet. E, şimdi yeni gelişmeler oldukça paylaşacağım arkadaşlar. Bu e, tüm operatörler için ayrı ayrı video çekerim, sizlerle paylaşırım. Onun için kanala abone olun lütfen. Destek olmak amacıyla da yine abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. E, dedikten sonra videomuzun yavaş yavaş sonlarına doğru gelelim. Bu konu hakkında merak ettiğiniz bir şey varsa videonun hemen altına yazabilirsiniz. Oradan yanıt vermeye çalışacağım diyelim ve hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Gün geldiğinde sokaklarda doyasıya gezmek için, sevdiklerin için, sağlık çalışanlarının emeğinin boşa gitmemesi için ve kendin için evde kalmaya devam et.